Ya şu an sokakta neden çalıyoruz? Koronavirüsten dolayı sokaklara döküldük. Şu an hem eğleniyoruz, hem geziyoruz, hem insanlar mutlu oluyor, hem biz daha mutlu oluyoruz onlar eğlendikçe. Ekmeğimizin peşindeyiz.
Evet, en çok da bizi zaten. Bizim müzisyenlerimizin işi bu korona şeyinden hiçbir işimiz olmadı. İşlerimiz gücümüz rast gitmedi. Korona herkesi mahvetti yani. Nasıl anlatayım size? Çinliler bulaştırdı.
En çok bizi etkiledi yani.
Yani öyle böyle dolaştı. Eskiden böyle değildi. İşlerimiz güçlerimiz çok güzeldi. Bu korona bizi mahvetti. Herkes, bizi değil bir tek. Herkesi mahvetti.
Tüm dünyayı sar.
Aynen, tüm dünyayı sardı. İşte böyle. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Herkese moral olsun diye bir şeyler yapıyoruz.
Hem kendimiz de eğleniyoruz.
Aynen. Allah'ın izniyle bu, bu şeyler de bitecek, korona da bitecek. Eskisi gibi her şey güzel olacak.
Ee işte sokaklarda çalıyoruz. Hem askerimiz var bizim efendim. Ona katkı topluyoruz.
Milleti eğlendiriyoruz yani, eğleniyorlar.
Mekanlarımız kapandı. Mekanlarımız kapandı. O yüzden de sokaklarda çalıyoruz.
Aynen. Aleykümselam.
Normalde sokak müzisyeni değiliz biz kendimiz.